Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar dilerim. Birçok adaylarımız iki bin yirmi üç yılının sözleşmeli er maaşlarını çok merak ediyor. Birkaç gün önce Sayın Cumhurbaşkanımız asgari ücretin e, yeni zamını açıklamış oldu ve tüm adaylarımız yeni yılın yeni maaşını merak ediyorlardı. Bizler de şu anda sizlerin iki bin yirmi üç yılında görev yapan, görev yapacak sözleşmeli er kardeşlerimizin yüzde doksan tahmini ihtimalle almış olacakları maaşı sizlerle birlikte açıklamak istedik değerli dostlarım. Bugün hepinizi bir araya getirdik. Sizlerden tek beklentimiz videomuzu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bizlere en güzel desteklerinizi sağlamış olmanız. Bu süreçte sizlerin merak etmiş olduğunuz soruları bizler sizler için her daim elimizden geldiğince cevaplamaya devam edeceğiz. Şu anda iki bin yirmi üç yılına girecek ve iki bin yirmi üç yılında e, batı tarafında görev yapacak, görev yapan kardeşimizin tahmini almış olacağı maaş on üç bin T L ile on beş bin T L arasında öngörülmekte. yüzde seksen beş ve yüzde doksan ihtimalle batıda görev yapacak sözleşmeli er kardeşimizin e, yeni maaşı on üç bin ile on beş bin arası olması bekleniyor. Doğu tarafında görev yapacak kardeşimizin, görev yapan ve görev yapacak kardeşimizin yeni maaşı yirmi bin T L ile yirmi iki bin T L arasında bir değişkenlik olması öngörülüyor. yüzde seksen ihtimalle yirmi bin T L ile yirmi iki bin T L arasında tahmini almış olacağı maaş öngörülüyor değerli dostlarım. Ve sınır dışı piyade komandoların almış olacağı yeni maaşı yüzde seksen sekiz ihtimalle almış olacağı maaş otuz bin T L arası görülmektedir. Söylemiş olduğumuz öngörülen ve yeni maaşınızın almış olacağı beklentiler ve tahmini yüzde doksanlarda öngörülmekte. Bu çalışmalarımızı e, üst yerlerde almış olduğumuz bilgilerle ve yeni maaşın e, asgari zamıyla birlikte memur statüsünde olduğunuz için değerli dostlarım, sizlerin bu şekilde maaş beklentisi almış olacağınız maaş bu şekildedir. Memur statüsünde yer aldığınız için, yer alındığınız için bu sebepten dolayı sizler de normal işçilerle aynı almış olduğunuz zamlarla birlikte sizlerin memur statüsü e, farkı olduğu için gerek işçilerin gerek sizlerin arasındaki fark, bu sebepten dolayı da yeni maaşlarınız bu şekilde öngörülmekte. Batı'da görev yapacak, görev yapan iki bin yirmi üç yılında sözleşmeli er kardeşlerimizin yeni maaşı on üç bin ile on beş arasında değişkenlik gösterecekken doğu kısımlarında görev yapacak kardeşlerimizin yirmi bin ile yirmi iki bin arasında öngörülmekte ve sınır dışı piyade komandoların hudut bölgelerinde e, görev yapan, terörle mücadele bölgesinde görev yapan, görev yapacak Sözleşmeli er kardeşlerimizin maaşı otuz bin T L arasında öngörülmekte. Değerli dostlarım, Suriye sınırlarında Halep, Şam, Elbap, Kuzey Irak bu şekilde sınır dışlarında görev yapacak kardeşlerimizin maaşları bu yöndedir. Tabii ki bunların yanı sırasında yanı sırasında almış olacağınız diğer fark diğer farklı almış olacağınız maaşlar şu yönde olacak. Görev parası, kıdem tazminatı, e, yıpranma payı, bunlar da iç, işin içine girmiş olacak arkadaşlar. Hepsi birlikte içinde olmuş olacak. Sadece içinde olmayan görev paralarınız olmuş olacak arkadaşlar. Örnek veriyorum, Suriye'nin sınır dışının görevi maaşınızdan ayrı bir miktar olmuş olacak. Bu da biraz karmaşık bir durum arkadaşlar. Yapmış olduğunuz görev yerindeki rütbeli personel komutanlarımız sizlere bu, bu durumu daha iyi bir net bir şekilde açıklayacaktır arkadaşlar. Bizleri bu sürece kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım söylemiş olduğumuz rakamlar yüzde doksan ihtimalle doğru olmuş olacak ve sizlerin e, bu rakamlar memnun, memnuniyet açısından mutlu etmiştir arkadaşlar. Hoşça kalın, iyi akşamlar. Ben Kral Makara. Bugün sizlerin sormuş olduğunuz soruları cevaplamakla burada bulunmuş oldum. Herkese hayırlı geceler. Teşekkür ederim.